Hazreti Adem'in oğlu Kabil, kardeşi Habil'i öldürdükten sonra nereye gitmiştir ve Kabil'in soyu nasıl çoğalmıştır? Kabil, Habil'i öldürdükten sonra Adem aleyhisselam Kabil'e, "Git, artık sen hiçbir zaman korkutulmaktan uzak kalmayacak, gördüğün hiçbir kimseden de güvenlikte ve selamette olmayacaksın," dedi. Kabil, kendisiyle birlikte doğan kızın elinden tutarak Nevz Dağı'ndan inip Yemen topraklarından Aden'e gitti. Burada nesli çoğaldı. Kabil'in akıbeti. Kabil'in oğullarından Kabil'e rastlayıp da onu taşa tutmayan bir kimse yoktu. Kabil'in ama olan oğlu bir gün Kabil'in yanına kendi oğlu ile birlikte gelip oğlu işte bu baban Kabil deyince ama hemen bir taş atarak babası Kabil'i öldürdü. Ama'nın oğlu, "Babacığım sen babanı öldürdün," dedi. Ama hemen elini kaldırıp oğluna bir şamar indirdi ve o da öldü. Bunun üzerine ama yazıklar olsun bana, attığım taşla babamı öldürdüm, indirdiğim şamarla da oğlumu öldürdüm diyerek acındı. Adem aleyhisselam, Kabil oğullarının zina ve içkiye düştüklerini, bozulduklarını görünce de Şit aleyhisselamın oğullarına da Kabil oğulları ile evlilik bağlantısı kurmamalarını tavsiye etti. Peygamberlik, din, ibadet ve Yüce Allah'ın hak ve şeriatlarına göre hareket Şit aleyhisselam'da ve oğullarında bulundu. Şit aleyhisselamın yurdu dağın başında, Kabil oğullarının yurdu ise vadinin altındaydı. Şit aleyhisselam Allah'ı takdis ve tenzihten geri durmaz, kavmine de Allah'ın buyruklarını yerine getirmemekten sakınmalarını, Allah'ı her türlü noksan ve eksik sıfatlardan uzak tutmalarını ve daima iyi işler işlemelerini emrederdi. Adem aleyhisselamın oğullarından Şit aleyhisselamdan başkasının nesli devam etmeyip kesilmiştir. Şit aleyhisselam böylece Ebu'l-Beşer olan Adem aleyhisselamla birlikte tüm insanların soylarının varıp dayandığı soy direği olmuştur. Kabil oğullarında öteden beri içki, zina düşkünlüğü, hayasızlık ve ateşe tapmak gibi türlü kötülükler vardı. Çeşit çeşit çalgı aletleri de edinmişlerdi. Kadın erkek, genç ihtiyar sık sık toplanıp davul, düdük, zurna, def çalarlar, güler oynarlar, nara atarlardı.
Hatta onların seslerini dağda oturan Şit oğullarından bazıları da duyarlardı. Onların bu meclislerine gençlerinden ziyade yaşlılar düşkündüler. Günah olan her türlü kötülüğü işlemekte birleşmişlerdi adeta. Zaman uzayınca Şit oğulları da aralarında gereğini titizlikle yerine getire geldikleri ahd ve misaklarını bozdular. İçlerinden 100 erkek oturdukları mukaddes dağlarından inip Amuca oğullarının ne yaptıklarını görmek istediler. Yart bin Mehlail bunu haber alınca hemen yanlarına vardı. Onlara Allah aşkına yapmayınız dedi. Atalarının bu husustaki vasiyetini ve kendilerinin yaptıkları andı hatırlattı. Kendilerine vaz ve nasihatta bulundu ise de dinlemediler. Oğlu İdris aleyhisselam ayağa kalkıp, iyi biliniz ki içinizden kim babanız yerdi dinlemeyerek dağımızdan inerse biz de onun bir daha dağımıza çıkmasına meydan vermeyiz dedi. Fakat onlar yine de inmekten başkasına yanaşmadılar. Dağdan Kabil oğullarının yanına indiler. Kabil oğullarının kadınları Şis oğullarını yanlarında tutup bırakmadılar. Bundan sonra Şis oğullarından 100 kişilik ikinci bir erkek kafilesi daha kardeşlerimiz ne yapıyorlar diyerek dağdan onların yanına indiler. Onları da Kabil oğullarının kadınları tutup bırakmadılar. Daha sonra bütün Şis oğulları dağdan onların yanına indiler. Azgınlık ve onlarla evlilik yapıldı. Birbirlerine karıştılar. Kabil oğulları yeryüzünü dolduracak kadar çoğaldılar. Fakat tufanda hepsi boğulup yok oldular. Yart bin Mehlail vefat edeceği sırada oğulları için bereket duası yaptı. Onları oturdukları mukaddes dağdan aşağıya inmekten nehyetti. Siz herhalde er geç aşağı yere ineceksinizdir. İçinizden hanginiz en son inecek olursa atamız Adem'in içinde cesedi bulunan tabutunu indirsin. Sonra da bize tavsiye edildiği gibi onu arzın ortasına yerleştirsin dedi.